Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil açılımı gerçekleştirelim istedim. Özellikle de bu Ağustos ayı eril ve dişil için ne demek? Gündemlerinde neler var? Birbirlerine karşı enerjileri nasıl? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Lütfen siz de kendinize değer verin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Ben hiçbirinizin hayatı ıskalamasını istemiyorum arkadaşlar. Kimse vazgeçilmez değildir. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin. Hayat çok güzel. Ve bunu daha da güzel kılacak olan şey sizin akışta keyif alarak yaşıyor olmanız. Kendinize değer vererek, kendinizi önemseyerek. Tabii bunları söylüyorum diye bu kibirli olun, bencil olun demek değil. Gerçekten özünüzdeki o iyiliği yansıtarak, kendinize saygı duyarak hareket edin istiyorum. Çünkü gerçekten çok değerlisiniz. Her can tektir, her can özeldir, tıpkı sizin gibi. Şimdi gelelim açılımımıza. Öncelikle Eril'in içinde bulunduğu ruh haline bakalım. Eril ketum. Sorumluluklarının peşinden koşmak isteyen, çok çabalaması gerektiğine inanan ve biraz da akıl oyunlarıyla hareket eden bir yapıya sahip. Bilinçaltı korkularına da çok fazla yenik düşmüş gibi geldi bana. Devam ediyorum. Sorumlulukları çok fazla ve özellikle geçmişe dayalı bir takım sorunlar e, şu an yine onun gündeminde yer alıyor. Artık bir şeyleri yeniden geri kazanma, maddi açıdan güçlenme isteği içerisinde. Onun gündeminde kaçışlar var. Kendinden kaçış var, korkularından kaçış var. Peki, bakalım dişilin genel ruh haline. Eril'in genel ruh hali pek de iyi sayılmaz. Korkularla, entrikalarla, oyunlarla, Kendini yeniden bulmaya çalıştığı süreçlerden geçiyor. Peki dişil ne durumda? Dişil karmaşadan çıkmak istiyor. Artık kendi yeteneklerinin farkında olmak, bulunduğu kısır döngülerden sıyrılmak, yeniden güçlenmek, yeniden enerjisini toplama isteği içerisinde. Dişil biraz daha güçlü, biraz daha dayanıklı ve biraz daha ne istediğini bilen bir durumda. Devam ediyorum. Özellikle de manipülasyonlara karşı kendisini koruma altına almış. Sanki ona yapılan bazı oyunlar var ve bunların farkında olarak ilerlediğini söylüyor kartlar. Artık aklıyla, iletişim yoluyla, iletişimdeki gücünü kullanarak içinde bulunduğu karmaşalardan sıyrılmak istediğini söyleyebilirim. Ve çok analiz ediyor her şeyi. Nasıl yapmalıyım? Nasıl olmalı? Bir taraf daha umutsuz, daha agresif bir tutumda eril, dişil daha umutlu, daha kendine güvenen bir tarafta. Peki birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Öncelikle erilin dişile doğru genel modu ne? Eril dişili çok merak ediyor. Sosyal medyadan takip ediyor olabilir, stalkluyor olabilir. Onda bir gizem olduğuna inanıyor. Sanki dişil bir şeyler yapıyor da eril onun peşinde, onu ortaya çıkarma peşinde. Yeniden başlama isteği var aslında erilde. Devam ediyorum erilin dişile doğru genel moduyla.
Eril dişilin hayatına birisinin girmesinden korkuyor. Bilinçaltı korkuları çok fazla var. Artık bir şeyleri ortaya çıkarmak, eşitlenmek, eşit olmak istiyor. Burada erilin dişile doğru genel moduna baktığım zaman şunu ümit ediyor. Ben ne kadar yoksunluk duygusu içindeysem o da bunu hissetsin. Eril dişili kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Genel modda ben bunu gördüm. Peki dişilin genel modu ne? Erile doğru. Dişilin bir takım pişmanlıkları var. Sanki yanlış seçimler yaptım pişmanlığı bu. Sürece teslim olmuş durumda ve kendi değerini bilmek istiyor. Kendi ilahi dişil olduğunu artık farkına varmak istiyor. Kendi gücünün farkına varmak istiyor. Çok da fazla erile doğru genel moda olduğunu söyleyemem. Her şeyden sıyrılmış, güvene ihtiyaç duyduğu süreçlerden geçiyor. Burada erille ruh eşi olduklarını hissediyor. Ama o kadar yorulmuş ki dişil. O yorgunlukları yüzünden biraz da akışa teslim olmuş. Burada dişil erilin hareketsizliği yüzünden pişmanlıklar duyuyor. Peki, ne düşünüyorlar birbirleri için? Eril dişil için ne düşünüyor?
Eril dişilin artık kendi değerini bilmeye başladığını, kendi farkındalığına ulaştığını düşünüyor. Özellikle de geçtiğimiz bahar aylarından bu yana sanki dişilde bir aydınlanma olmuş. Eril kararsızlıklar içerisinde ne yapması gerektiğini bilmiyor. Zihninde dişil ona ağır bir darbe indirmiş gibi bir hissiyat var. Böyle bir düşünceye sahip. Küçük küçük adımlarla kendisini göstermek, kendisini hatırlatma isteği içerisinde. Peki dişil ne düşünüyor? Her iki tarafta da bir farkındalık var. Her iki tarafta da değişim, dönüşüm var. Dişil erilin karanlık yönlerini artık kullanmaması gerektiğini düşünüyor. Onun karanlık yönlerinin farkında. Bu yönlerden çıkması gerektiğini biliyor. Erilin ona haksızlık ettiğini düşünüyor. Artık dişil vazgeçme noktasına gelmiş, arkasını dönmüş. Ama dişilin güçlü yaklaşımı onun farkındalığını arttırmış. Dişil ne istediğini biliyor. Dişil artık o e, erili bekleyen taraf değil. Burada ilk enerjilerden bu yana baktığımızda ben erilin daha depresif bir ruh halinde olduğunu, daha pişmanlıklar içerisinde olduğunu görüyorum. Ama dişile baktığım zaman dişil kendi gücünü keşfediyor. Kendini ortaya koymak istiyor. Burada eril dişil diye anlatıyorum arkadaşlar. Cinsiyet olarak bakmayın, enerji olarak bakın. Hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz. Peki. Gelelim kalbe. Birbirlerine karşı ne hissediyorlar? Eril'in kalbiyle başlayalım. Eril dişil için ne hissediyor?
Eril köklü bir bağ olduğunu hissediyor. Tutku hissediyor. Dişil'in ona bütün kalbini açtığını da biliyor. Onun aydınlandığını da biliyor. Devam ediyorum. Yeniden başlama isteği içerisinde Eril'in kalbinde çok büyük bir tutku var ve bunu yeniden alevlendirmek istiyor. Dişile doğru gitme isteği var. Burada Eril'de öyle bir aşk var ki artık bunu ortaya koymak istiyor. Çünkü Dante ile Beatrice'in aşkı gibi olsun istemediğini söylüyor kartlar. Şurada büyücü kartına bakacak olursak. Dante ile Beatrice'i bilmiyorum, biliyor musunuz? Denk geldiniz mi? Dante ilahi komedyayı Beatrice'i ölümsüzleştirmek için yazdı. Beatrice hiçbir zaman Dante'nin kendisine aşık olduğunu bilemedi. Burada da dişil o kadar hissedemiyor ki, o kadar eril ketum davranmış ki. Eril'in aşkını dişil hissedemiyor. Artık eril bu aşkı ortaya koymak istiyor. Olası gelecekte bakalım ortaya koyabilecek mi? Bunları da göreceğiz. Peki. Gelelim dişile. Dişilin kalbinde ne var? Neler hissediyor? Dişilin çok masum bir aşkı, çok masum bir sevgisi var. Geçmişe dayalı. Burada köklü olduğunu söyleyebilirim. Sanki aklı, fikri o kadar köklenmiş ki kalbinde. Artık bu aşkı paylaşmak, mutlu olmak istiyor dişil. Devam ediyorum dişilin kalbiyle. Ve burada ben şunu da hissediyorum. Dişil artık kırılan kalbi onarılsın istiyor. Dişilde de aynı kart geldi.
Dişil artık değişmek, dönüşmek istiyor. Kendi gücünü bilmek istiyor. Ve burada dişil içten içe, evet o beni seviyor, o bana aşık ama bir türlü dillendiremiyor. Ve orada korkusu da bu aşkın dillendirilememesi. Ben burada çok büyük bir aşk görüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir bağ görüyorum. Çok güçlü bir bağ görüyorum. Umarım her iki taraf da en güzel, en hayırlı şekilde bir tamamlanma yaşayabilir. Peki gelelim her iki tarafın içinde bulunduğu duygu duruma. Öncelikle erilin içinde bulunduğu duygu duruma bakalım. Eril öfke doğuracak durumlardan uzaklaşmak için biraz zamana bırakmış. Biraz daha akışta ilerliyor ve kendi içerisinde çözüm arayışı içinde. Bir çözüm bulması lazım. Bir mevzuyu çözüme kavuşturması lazım. Uzlaşmak, barışmak istiyor. Gerçek sevgisini yansıtmak istiyor dişile. Devam ediyorum. Yüzleşmek istiyor ama burada da zamanı bıraktığını, biraz daha akışta kalması gerektiğini söylüyor kartlar erilin. Kendini kapanı kısılmış gibi hissediyor. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Nasıl uzlaşabileceğini bilmiyor. Peki bakalım dişilin içinde bulunduğu duygu durumu ne? Dişil ruhsal olarak yenileniyor, güçleniyor. Tartışmalardan, uyuşmazlıklardan, fırtınalardan çıkıp tazelenmiş bir şekilde hareket etmek istiyor. Artık kendi içindeki hazineyi keşfetmek istiyor. Dişil kendi değerini bilmek istiyor. Devam ediyorum dişilin duygu durumuyla.
Dişil sessiz, beklemede. Her iki taraf da inzivaya çekilmiş ve acele etmiyor. Dişil de akışta ilerliyor. Kendi hayatını idame ettiriyor. Peki, bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte neler mümkün? Şimdi kartlara baktığımız zaman sorumluluklar ve maddi kaygılar sürekli bu ilişkiyi sekteye uğratmış. Eril gücünün, sabrının tükendiği bir noktaya gelmiş. Duyguları o kadar çok yoğunlaşmış ki artık kavuşmak istiyor, artık hareket etmek istiyor. Sıkıntılı süreçleri geride bırakmak istiyor. Sadakatini dişile göstermek istiyor. Çünkü dişil onun sadakatine inanmıyor. Şüpheler var, tartışmalar kaçınılmaz. Ama bu tartışmalardan ancak yüzleşildiği zaman ve sabırla her iki taraf da birbirini dinlediği zaman kaçınılabilir. Eril bir tohum ekmiş ve bu ilişkiyi güçlendirmiş. Artık sabırla onun büyümesini bekliyor.
Dişil kendi yönünü bulmak istiyor. Aydınlanma sürecinde. Ama bu aşka baktığımız zaman gerçek bir aşk olduğunu söyleyebiliriz. Ağustos'un üçüncü ve ikinci haftası bu ilişki için çok önemli dönemler ve burada mesafeler ne kadar uzak olursa olsun, mental dahi uzaklık olmuş olabilir. Alınacak haberler var. Kavuşma sözleri var. Beraberlik istekleri var. Artık sessizliğin bozulacağı günler çok yakında. Ağustos ayı bu ilişkinin yeniden yapılanması için bir şans ayı gibi geldi bana. Peki, bakalım bu ilişkinin hem erile hem de dişile mesajı ne?
Önce Eril'in kartlarıyla başlayalım. Eril'in artık kontrolcü tavırlarını bir kenara bırakması lazım. Her şeyi kontrol altına alamaz. Ve Eril bu bağlantıyı çok fazla hissediyor. İlahi bir birliktelik olduğunu, ikiz alev, ruh eşliliğinin olduğunu ve bir türlü kopamadıklarının da farkında. İki ayrı deste, aynı kartlar. Burada çok güçlü bir bağ olduğunu daha ilk enerjilerden beri görmüştük. Kart diyor ki, pozitif kal, her şey düzelecek. Zaten <coughs> Eros okunu atmış, bu ilişki bitmez. Sadece Eril'in biraz daha rahat hareket etmesi lazım. Biraz daha duygularıyla hareket etmesi lazım. Oyunlar oynayarak, strateji belirleyerek değil, içinden geldiği gibi davranması lazım. Peki bakalım dişile. Dişile baktığım zaman dişil artık bu ilişkinin hayatına girmesini istiyor. Hızlı bir şekilde. Artık mutlu olmak istiyor. Artık bir jest görmek istiyor. Ve Eril'in buna değdiğini biliyor. Eril'in ne kadar değerli olduğunu biliyor. Onun son durağı olduğunu, hayatını onunla geçirebileceğini biliyor. Burada sadece kimyasal bir çekim yok. Burada ruhların çekimi var. Ve burada gerçek bir aşk olduğunu söylüyor kartlar. Umarım da bütün güzellikleriyle yaşarsınız arkadaşlar. Bu akşamlık da benden bu kadardı. Ben her birinize huzur dolu, mutluluk dolu, bolluk, bereket dolu bir hayat diliyorum. Bütün mucize kapıları her birinize açılsın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, ne de şefkati asla esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.